Şimdi kanserli bir hastamız geldi. Siz daha çok meme kanseriyle e, örnek verdiğiniz için söylüyorum. Meme kanseri var. E, ailede öyküsü de var. E, size geldi. İşte o tanı da yaptık. E, mamografi yapıldı. İşte diğer tetkikleri de siz söylersiniz şimdi.
Biyopsi yaptınız belki.
Ondan sonra hocam
Evet.
Tanı koyduk.
<laughs> Tanı koyduk.
bu hastamızın bundan sonraki hayatıyla ilgili hem tedavi, hem takip, hem hastalığın geleceği ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya öncelikle şunu söylemek isterim. Yani siz hayatınızda bu hastalık, bu rahatsızlık olmadan önce nasıl devam ediyorsanız lütfen aynı şekilde devam edin. Mesleğinizde önce öğretmenseniz öğretmeninize devam edin. Yani hani mesleğiniz neyse mesleğinize devam edin. Yani ben artık kanser oldum, çekin bir kenara, ben öleceğim, böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. Bunu bir kere zihin olarak atmamız lazım.
Ama böyle yıllarca bir algı oluştu. Bunu
Yanlış bir algı tabii.
Ama
bilinçaltımızdan kolay
Çok
değişti artık.
silemiyoruz.
artık
Mücadele
Yani sağlık
değişti tabii tabii.
ediyoruz artık.
sağlık çalışanlarında bile öyle var. Mesela tetkiye bakıyor. Yani e, hemen diyor işte bunu söyleyemem, işte yakını gelsin falan, o tip şeyler de oluyor. Yani hala birebir bu kanser tartışılamıyor.
Maalesef var. Yani bu konuda aslında farkındalığı ve bilinçlendirmeyi bence farklı yöne kazandırmak, kaydırmak gerekiyor. Şimdi kaliteli yaşam dediğimiz bir yaşam var. Yani hani sizin sağlıklı ne kadar yaşadığınızdan ziyade bence ne kadar kaliteli yaşadığınız önemli. Neyi ne kadar yapabildiğiniz önemli. Yani bu kısma çok önem vermek lazım. Yani insanlar evet bu bir hastalık. Eğer bir de iyi bir dönemde e, estağfurullah.
Eski, eski hocam özür dilerim. Eski yayınlarda geleceğiz bu konuya. Eski yayınlarda daha çok bu hastalıkla ne kadar yaşar gibi sonuçlara biz hep yönelirdik.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Son dönemde yayınlarda yaptığımız araştırmalarda quality of life, hayatın kalitesi, nasıl e, kaliteli bir hayat yaşar da en az ne kadar yaşadığı kadar önemli hale geldi. Evet hocam.
Tabii, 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 tabii. Yani hani çok özür diliyorum, bir yatağa bağlı yaşamakla üç sene, beş sene, onun dışında aktif yaşamak daha kısa çok farklı. Yani kalitesi tabii çok önemli. Bir kere bunu psikolojik olarak yani hastayı buna hazırlamak lazım. Belki artık bilemiyorum, belki bu konuda bir psikolog desteğine de ihtiyaç olmalı. Yani yapmalı.
Genelde evet onkologlar veriyorlar.
Tabii tabii, bunu da yapmalıyız yani.
Hem hastaya hem hasta yakınına psikolojik destek verildiğini biliyorum ben.
Tabii ben kendi kişisel olarak söylüyorum, böyle bir süre konuşulmasını, böyle bir süre verilmesi bence çok doğru değil. Zaten bu süreyi siz de biliyorsunuz ki bu süreler işte yaşam servisi beş yılda işte yüzde bilmem yedi. Niye göre? Yani o, o hasta yüzde yedinin içine mi girecek, yüzde doksan üçün içinde mi kalacak? Yani bunu zaten hasta e, bence evet yani hastadan
Göreceğiz. Tam anlamıyla
Ama hastalar,
saklı,
göreceğiz demek.
ama hasta ve özellikle hasta yakınları, hastadan daha çok hasta yakınları kesinlikle sorarlar.
söylememek gerekiyor. Hasta yakınları
Hocam yüzde kaç?
Kabaca
bu bizim.
Bu, bu soru geldiği zaman size ne yapıyorsunuz hocam?
söylüyoruz ama. <laughs>
Aa, istatistikte işte dünyadaki çalışmalarda böyle.
Şimdi bu rakamı belki vermek lazım. Çok ısrarlı bu rakamı ver, verebiliriz ama yani bu, bu sizin hastanızda bu rakamın içine girecek anlamında değil. Yani hani evet hazırlıklı olun çünkü bazen de bir hasta, hasta şöyle bir şey biliyor. Yani hani siz ameliyat ettiniz ama hastam iyileşmedi. Yani hani çünkü şunu da biliyoruz ki kanser tedavisi olan bir hastalık değil ama erken tanı hayat kurtarıcıdır kanserde.